Merhabalar sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle birlikte cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarma işlemi üzerine çalışacağız. Önce bir tane hikayemiz var. Anne ve çocuk arasında geçiyor. Bakalım neler demişler. Domates ve patates alır mısın oğlum? Evet anne, alırım. Alırken domatesleri ve patatesleri aynı poşete koyayım mı? Güzel bir soru sormuş. Hayır, bunlar farklı poşetlere konulmalı çünkü benzer değiller. Farklılar. Ben kullanırken de farklı poşetlerden alıp kullanacağım. Gördüğünüz gibi iki ayrı çokluğumuz var. Domatesimiz var, patatesimiz var ve bunları aynı poşete değil farklı poşete benzer olanları birlikte koyuyoruz ve kullanırken de farklı farklı kullanıyoruz. Yani kural, benzer terimler toplanır veya çıkarılır sevgili öğrenciler. Peki nedir bu benzer terimler? Domateslerimiz var. 5 adet domates, 3 adet patates var. Aynı yere koymayacağız. Ayrı poşetlerimiz olacak. Gördüğünüz gibi burada aslında aynı şeye denk geliyor. Benzer olan terimler 5x artı 3. Bu x'li terimler. Bu artı 3 de sabit sayılar. Yani benzer olanları ayrı ayrı topluyoruz. İkisini toplayıp 8 demiyoruz. 5x ayrı bir çokluk, 3 ayrı bir çokluk. Yanındaki örneklerde de görüyoruz. Bu y'li terim, 15 sabit terim, 6a artı 2, burada a'lı terim 6a artı 2 de sabit sayı. Burada bir tane öğretmen var. Demiş ki 3 adet elma artı 2 adet elmanın toplamı 5 elma. Buna göre 3x artı 2x nedir? Evet, hatta bu soruyu sözel olarak sormuş. Öğrenci de demiş ki bize de hep zor sorular geliyor demiş. Evet, zor mu? Hayır değil. Çünkü hiçbir farkı yok. 3x artı 2x 5x yapar. Tıpkı elma örneğinde olduğu gibi. Hemen ardından toplama işlemimize bakacağız. X artı 2 artı 3x eksi 1 işlemini modelleyerek yapalım. Evet. Önce x artı 2. Gördüğünüz gibi örneğimizi yaparken gösteriyoruz. 2, 3, hemen ardından da eksi 1. Şimdi bu işlemi yaparken aynı çoklukları bir araya getirin. Şimdi 1 ile eksi 1 sabit sayı kategorisine giriyor. X'ler de nedir? X'li terim kategorisine giriyor. O zaman peki burada ne yapacağız? X'li terimleri bir arada topladık. Eksi 1 de artı 1'i götürdü. Gördüğünüz gibi. O zaman cevabımız nedir? 4x artı 1'dir. Bakalım doğru mu? Kağıt üstünde de görelim.
Hemen yapıyoruz. Neydi işlemimizin kuralı? Aynı çoklukları birlikte topluyoruz. X artı 3x nedir? 4x'tir. Hemen ardından 2 ile eksi 1 de aynı tip çokluk oldukları için burada da ne yapacağız? 2'den 1 çıktı. Cevabımız artı 1 olacak. O zaman tıpkı az önceki gibi cevabımız evet 4x artı 1'miş. Doğru yaptık. Yani kısaca toplama işleminde aynı tip çoklukları topla. Evet. Şimdi 4x eksi 2 eksi 2x eksi 1 işlemini yapacağız. Burada da çıkarma işlemine geçtik. Burada da size kuralı söyleyeyim. Direkt bu eksiği dağıtın arkadaşlar ve toplama işlemine çevirin. Hemen yapıyoruz. 4x eksi 2 eksi 2x artı 1. Gördüğünüz gibi dağılma işlemini uyguluyoruz. Dağılma işlemini uygula. Şimdi bunu uyguladık. Evet. Sonrasında bunu toplama işlemini artık çevirdik. Peki toplam işlemine çevirdiysek ne yapacağız? Güzel soru. Buradan sonrası modelleyelim. Gördüğünüz gibi 1x, 2x, 3x ve 4x. Hemen ardına eksi 2x. Gördüğünüz gibi eksi 2'li sayılarımızı da koyalım. Ve bir adet de artı 1. Evet. Ne yapıyorduk? Aynı tip çoklukları birbiriyle topla. Eksi x artı x'i götürdü. Eksi x artı x'i götürdü. Bunları da aldık. Neden? Aynı tip çokluklardı. Artı 1 ile eksi 1 birbirlerini götürdüler. O zaman yanıtımız neymiş? 2x eksi 1. Bakalım doğru mu? 4x aynı tip bir çokluk. Eksi 2x ile. O zaman ne yaptık? 2x. Eksi 2 var. Artı 1 var. Hemen ne yaptık? Bunları da topladık. Yanıt ne oldu? Eksi 1 oldu. O zaman yanıtımız neymiş? 2x eksi 1'miş. Tıpkı burada gördüğümüz gibi. Şimdi bir tane sorumuz var. Şekildeki kenar uzunlukları verilen havuzun çevresini hesaplayınız. Bu bir dikdörtgen, karşılıklı kenar uzunlukları eşittir. Hemen bunu taşıdım. Nedir? 2x artı 2'dir. Hemen bunu da taşıdım. Bu nedir? X eksi 1'dir. O zaman topluyorum. 2x artı 2 artı 2x artı 2 artı x eksi 1 artı x eksi 1. Bu işlemi yapacağız. Soru artık buna dönüştü. Peki bu işlemi nasıl yaparım? Bu işlemi modelleyerek yaparım. Hemen alıyorum. 2x, gördüğünüz gibi 2x daha, 1x ve 1x. Evet, 1x ve 1x. Hemen diğer sayılarımızı da yerine yerleştirelim. Son olarak da 2 adet eksi 1 sayısı gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada ne yapacağım? Aynı tip çoklukları bir araya getirip topluyorduk. Evet, 3x oldu. 4x oldu. 5x oldu. 6x oldu. Bu birleri de bir araya getireceğim. Eksi 1 artı 1'i götürür. Eksi 1 artı 1'i götürür. Yanıt ne oldu? Hemen bunları da getirelim. Daha toplu gözüksün. Evet, 6x artı 2'ymiş yanıt. Bakalım cidden öyle mi? 2x burada, 2x burada, x burada, x burada. Evet, 6x gördüğünüz gibi. Aynı tip çokluklar 6x. Şimdi 2'yi çözüyorum. 2, 2 daha 4 eder. 1, 1 çıktı. O zaman ne oldu? Cevabımız artı 2. Yani evet, cevabım cidden de 6x artı 2'ymiş.